Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hello Turkish kanalına hoş geldiniz. 4. kitapta 17. dersle beraberiz. Dersimizin adı Nereden Satın Alırız? Bu dersimizde ve bu ünitede alışverişten bahsedeceğiz arkadaşlar.
Dinleyiniz ve kontrol ediniz.
1. Eczane.
2. Çiçekçi.
3. Kırtasiyeci.
4. Ayakkabıcı.
5. Kasap.
6. Fırın.
7. Manav.
8. Kuyumcu.
9. Pastane.
10. Elbise mağazası.
Kelimeleri dinledik. Şimdi kelimelerle resimleri eşleştirelim arkadaşlar. Bu meyve ve sebze satıyor. Yani manav. İlaç satıyor. Eczane. Ayakkabı satıyor. Ayakkabıcı. Altın ve ziynet eşyaları satıyor. Kuyumcu. Çiçek satıyor. Çiçekçi. Et satıyor. Kasap. Pasta satıyor. Pastane. Defter, kalem, kitap satıyor. Kırtasiyeci. Ekmek yapıyor ve satıyor. Fırın ve fırıncı. Elbise satıyor. Elbise mağazası. Şimdi nereden ne alırız onu bulacağız arkadaşlar. Ekmek satın alırız fırından. Çiçek satın alırız çiçekçiden. Terlik ve ayakkabı satın alırız ayakkabıcıdan. Sebze ve meyve satın alırız manavdan. Küpe ve bilezik satın alırız kuyumcudan. Şurup ve ağrı kesici satın alırız eczaneden. Tavuk, et ve kıyma satın alırız kasaptan. Şapka ve tişört satın alırız elbise mağazasından, giyim mağazasından, kıyafet mağazasından şeklinde de söyleyebiliriz arkadaşlar.
Pasta ve tatlı satın alırız. Pastaneden. Kitap ve defter satın alırız. Kırtasiyeden. İşte cevaplar. Burada kırtasiyeden de olur arkadaşlar. Kırtasiyeciden de olur. Aşağıdaki fiyatların yazılışı ile okunuşlarını eşleştiriniz.
Dinleyiniz ve kontrol ediniz.
1. 50 kuruş.
2. 3,5 lira.
3. 5 lira 45 kuruş.
4. 12 lira 99 kuruş.
5. 80 lira.
6. 35 lira.
7. 240 lira.
8. 1550 lira.
4. 12 lira 99 kuruş. B. 5. 80 lira. A. 6. 35 lira. D. 7. 240 lira. G. 8. 1550 lira. E. İşte cevaplar.
Diyalogları dinleyiniz ve aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını diyaloglara göre yazınız.
Birinci dialogue.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu spor ayakkabısının fiyatı nedir?
340 lira efendim. Almayı düşünmez misiniz?
Fiyatı benim için biraz yüksek.
Ama son derece dayanıklı ve rahat bir ayakkabıdır.
Dediğim gibi bana pahalı geldi.
Şu reyonda daha uygun ayakkabılarımız var. İsterseniz oraya da bakabiliriz.
Olur, bakalım. İkinci dialogue.
Bir tükenmez kalem alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Tükenmez kalemlerimiz bunlar. Hangisini istersiniz?
Şundan.
Bundan mı?
Evet. Fiyatı nedir?
2 lira 75 kuruş.
Buyurun. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Üçüncü dialogue.
3 tane ekmek lütfen.
Elbette. Buyurun.
Borcum ne kadar?
4,5 lira.
İşte paranız. Hayırlı işler.
Allah bereket versin. Yine bekleriz. Dördüncü dialogue.
Şu yeşil tişört ne kadar acaba?
Fiyatı etiketin üzerinde yazıyor. 70 liraymış.
Ben bir tane alacağım kendime.
Ben de sarısından alayım.
Beşinci dialogue.
Bir diş macunu lütfen.
Elbette. Buyurun.
Kaç lira?
6 lira. Altıncı dialogue.
Eşime doğum günü hediyesi olarak bir yüzük almak istiyorum.
Tabii ki. Şu yüzükler bu yıl çok tutuldu.
Gerçekten güzelmiş. Fiyatı nedir?
1200 lira.
Tamam, şu ölçülere göre bir tane alayım.
Ödemeyi nasıl yapacaksınız?
Kredi kartıyla.
Tamam. Telefon numaranızı şuraya yazın. Siparişiniz hazır olduğunda biz sizi arayacağız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Yedinci dialogue.
1 kilo domates alabilir miyim?
Elbette. İşte, buyurun.
Borcum ne kadar?
5 lira. Sekizinci dialogue. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu buketler ne kadar?
80 lira.
Şu kırmızı olanı alabilir miyim?
Elbette efendim.
İşte ücreti.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle efendim.
Ayakkabı 340 lira. Tükenmez kalem 2 lira 75 kuruş. Ekmek 4,5 lira. Tişört 70 lira. Diş macunu ve diş fırçası 6 lira. Yüzük 1200 lira. Domates 5 lira. Çiçek 80 lira.
Çalışma kitabından devam ediyoruz arkadaşlar. Sebze ve meyve satılan yer neresiydi? Manav. Pasta yapılan, yenilen ve satılan yer. Pastane. Ekmek, pasta ve benzeri yiyeceklerin yapıldığı ve satıldığı yer. Fırın. Defter, kağıt, kalem, silgi gibi araç ve gereçlerin satıldığı yer. Kırtasiye. İlaçların hazırlandığı ya da ilaçların satıldığı yer. Eczane. Et ürünlerinin satıldığı dükkan. Kasap. Altın ve gümüş gibi değerli madenlerden yapılmış takıların satıldığı dükkan. Kuyumcu. Ayakkabı yapılan ve satılan dükkan. Ayakkabıcı. Cümlelerin anlamına göre doğru kelimeleri yuvarlak içine alınız. Ali Bey fotokopi çektiriyor. Nerede? Kırtasiyede tabii ki. Ayşe Hanım tatlı alıyor. Nereden? Pastaneden tatlı alıyor. Hülya Hanım kıyma alıyor. Nereden? Kasaptan. Aslı Hanım çocuğuna defter ve kalem alıyor. Kırtasiyeden. Adem Bey sebze ve meyve alıyor. Manavdan. Hasta ilaç satın alıyor. Eczaneden. Bu dersimizdeki son etkinliğimize geldik arkadaşlar. Bu diyaloglar nerede geçmektedir onu bulacağız. Buyurun hanımefendi, size nasıl yardımcı olabilirim? Bana 1 kilogram kuşbaşı et, 2 kilogram tavuk ve 1 kilogram kıyma lazım. Bu diyalog nerede geçebilir? Bu diyalog tabii ki etin satıldığı yerde, kasapta. Buyurun efendim, yardımcı olabilir miyim? Evet lütfen. Bir buzdolabı almak istiyorum. Buzdolaplarımız bu tarafta. Siz nasıl bir buzdolabı istiyorsunuz? İki kapılı, derin donduruculu ve beyaz renkli bir buzdolabı istiyorum.
Bu diyalog nerede geçmiş olabilir? Bu diyalog beyaz eşya mağazasında geçmiş olabilir. Beyaz eşya mağazası buzdolabı, fırın, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi eşyaların satıldığı yerlere denir arkadaşlar. Buyurun beyefendi, size nasıl yardımcı olabilirim? Bana 1 kilogram baklava, 1 kilogram kuru pasta ve 5 porsiyon sütlaç verir misin? Nerede? Pastanede. Buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kız kardeşime düğün hediyesi olarak bir çeyrek altın almak istiyorum. Çeyrek altının fiyatı ne kadar? Çeyrek altın 240 lira. Kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Elbette ödeyebilirsiniz. Nerede geçiyor? Tabii ki kuyumcuda. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Hello Turkish kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.